Evet, 36. soruda kaldıydık arkadaşlar. Bitirelim bu bölümü. Bunu da sonra yükleyelim. 36. soruda 108 bölü, zor bir soru. X eksi 2 ifadesini tam sayı yapan x tam sayılarının toplamını kaçtır şeklinde bir soru sormuş. Şimdi 108'i ilk başta asal çarpanlarına ayırayım. Acaba bu ifadeyi tam bölebilen kaç tane sayı var onu bulalım. 2'ye böldünüz 54. İlk yapacağımız işlem bu oluyor her zaman. 2'ye böldün 27, 3'e böldün 3, pardon 9, 3'e böldün 3, 3'e böldün 1. Yani 108 sayısı 2'nin 2 tane olduğu için karesi çarpı 3 tane olduğu için de 3'ün kübüne eşit. Pozitif bölen sayısı üstlerini 1 arttırdığın zaman 2 artı 1 çarpı 3 artı 1'den 3 çarpı 4'ten 12 tane pozitif böleni var bunun. 12 tane pozitif böleni varsa dolayısıyla da 12 tane negatif böleni vardır. Yani toplam 24 tane böleni bulunur bunun. Şimdi bakın şöyle bir şey, dediğim gibi soru biraz gıcık. 24 tane böleni var ve x sayılarını toplamını istiyor bizden. Şöyle bir şey olsaydı eğer, bakın eksi 2 olmasaydı sadece 108 bölü x olsaydı cevabınız 0 olurdu. Niye? Çünkü bir tarafta pozitifleri var, bir tarafta negatifleri var. Birbirini nötrleyecek. Hocam şimdi de öyle bir şey yok mu? Var ama birebir aynısı değil. Eksi 2 işi bozuyor. Neden bozuyor? Atıyorum 108 örneğin 2'ye de bölünüyor. Eksi 2'ye de bölünüyor. Örneğin 1'e de bölünüyor. Eksi 1'e de bölünüyor. Örneğin 108 kaça bölünür? 4'e de bölünüyor. 4'e de bölünüyor. Eksi 4'e de bölünüyor. Yani bu şekilde 12 tane pozitif böleni zaten bulmuştuk formülle. 12 tane de negatif böleni var. Şimdi toplasak bunları, evet 2 ile eksi 2 götürecek 0 yapacak. 1 ile eksi 1 götürecek 0 yapacak. 4 ile eksi 4 götürecek 0 yapacak. Ama bizden bunu pozitif tam sayı yapan değerler toplamını istemiyor. X'in değerler toplamını istiyor. Şimdi buranın 2 olabilmesi için, bakın buradan yola çıkıyorum. 2 olabilmesi için x eksi 2'nin 2 olabilmesi için x'in 4 olması lazım. Veya x eksi 2'nin Eksi 2 olabilmesi için x'in 0 olması lazım. X yerine 4 verirsen 2, 0 verirsen eksi 2 oluyor. 4 ile 0'ı topladığımız zaman bakın sonuç kaç yaptı? 4 yaptı. 0 yapmadı. Ha, mesela şu örneği deneyelim. Atıyorum x eksi 2'nin 4 olabilmesi için x'in 6, x eksi 2'nin eksi 4 olabilmesi için x'in eksi 2 olması lazım. Topladığımız zaman sonuç ne yaptı? Bakın yine 4 yaptı. Normalde topladığımız zaman 0 yapıyordu. Anlaşılan toplamları hep 4 yapıyor. Bu şekilde kaç grubunuz var? 12 tane yazmıştım. Bakın 12 grup var. 12 grup var. Her birinden 4 gelirse 12 çarpı 4'ten 48 yapıyor. İlk sayıların toplamı. Hocam çok zor dersen tek tek bunları 108'i pozitif yapan sayıları bulursun. Ben 3 tanesini örnek yazdım. Bu nokta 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 diye devam ediyor. 12 tane şeklinde devam ediyor. Bu şekilde yapabilirsin. Veya yine farklı bir yorumla şunu da diyebilirsin. Atıyorum x eksi 2 eşittir 0 için x eşittir 2 olur dersin. Her sayıya, sonuçta her sayıyı ekleyeceksin. Her sayıya 2 eklemek zorundasın eksi 2'den dolayı. 2 eklendiği için 2 eklendiği için toplamda 24 tane, 12 tane negatif, 12 tane pozitif olmak üzere 24 tane böleni vardı. 2 çarpı 24'ten yine 48 sonucunu bulabilirsin. Ama en anlaşılabilir anlatım bu şekilde. Sebebi niye toplamları 0 olmuyor hocam? 1 artı 1 eksi birbirini nötrlemiyor mu? İşte şuradaki x eksi 2 olması onu bozuyor. Dediğim gibi sadece x olsaydı bu ifadeyi tam sayı yapan x değerlerinin toplamı 0 olurdu. Çünkü 2 de bulur, x 2 de olur, toplamı 0. Ama x değil x eksi 2. X eksi 2 olunca ne olduğunu da gördünüz. Bakın ne kadar arasındaki fark açıldı. Evet, 36 dediğim gibi istisna güzel bir soruydu. Biraz daha AYT tarzına kaçıyor bu sorular. Ama yine de bilelim. 37. soru. 37. soruda bence gayet güzel açıklamışlar soruyu. Olcay öğretmen matematik dersinde şöyle bir tanımlama yapmıştır. K sayısının asal çarpanlara ayrılmış halini yazmış Olcay öğretmen. K sayısını asal çarpanlarına ayırmış. Demiş ki A üzeri X çarpı B üzeri Y çarpı C üzeri Z şeklinde asal çarpanlarına ayrılıyor demiş. Ondan sonra K sayısının pozitif tam bölenlerinin toplamı. Bakın sayısını bulabilirsiniz. Bakın pozitif bölenlerinin sayısının formülü artık ezberleyin. Üstlerini bir arttırıp çarpıyorsunuz. Bakın bu bize kaç tane sayı olduğunu gösterir. Bu pozitif bölenlerin toplamını veren formülde soruda belirtmiş. Hocam ne kadar uzun formülü nasıl ezberleyeceğiz? Benim de ezberimde yok. Merak etmeyin, bunun gibi sorularda belirtecekler.
çarpı işte b üzeri y artı b üzeri y eksi 1 artı nokta nokta işte b üzeri 0 çarpı c üzeri z artı c üzeri z eksi 1 artı nokta nokta c üzeri 0 diye bir formül var. Hatta anlamayanlar için bir de örnek çözmüş soru örneğin diye. Atıyorum 36 sayısını asal çarpanlarına ayırmış. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi şeklinde asal çarpanlarına ayırır. Ve ne yapmış? 2'nin karesi artı 1 eksiltmiş. 1 eksiltmiş 0'a kadar çarpı 3'ün karesi artı 1 eksiltmiş 0'a kadar gitmiş. İşte burası 7, burası 13. Mesela bunun cevabı 91 olur demiş. Yani bakın soruyu çözmeniz için elinden gelen şeyler yapılmış. Daha ne olsun yani. Ondan sonra diyor ki buna göre siz de 144 sayısını bulun diyor. 144 sayısının pozitif tam bölenlerinin toplamı. Yani yapılmayacak bir şey değil. Dediğim gibi hepsini zaten şu yukarıyı komple soru vermiş, açıklamış bize. Ben vermedim yani, soru vermiş. Ne yapıyorum? Nasıl örneğinde 36'yı çarpanlarına ayırdıysa 144'ü ben asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 72, 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 144 sayısı 2'nin kübü, pardon 4. kuvveti çarpı 3'ün karesi şeklinde yazdık. 36 nasıl yazdım? Ondan sonra ne yapmış bakın. Tam aynısını takip ediyorum. Hiç bilmiyorum soruyu yapmaya. Kopya çeke çeke yapıyorum. 2 üzeri 4. Çünkü 4. Bir eksilttin. Bir eksilttin. Bir eksilttin. 0'a kadar. Çarpı 3'e başlıyorsun. Bir eksilt, yani yazdın. Bir eksilttin. Bir eksilttin. Evet, şuraya düzenlersen 16, 8 daha 24. 28, 30, 31. Şurası da 9, 12, 1 daha 13. 31 çarpı 13 çarptığımız zaman da 403 sonucunu bulabilirsiniz. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 37. soru bu. Tekrardan dediğim gibi kontrol edebilirsiniz. 38, 39 ve 40. soru burada anlatılan işleme göre çözülecek. Olaya göre çözülecek. Ne demiş? Sayıların kodlaması için üretilmiş bir bilgisayar programının çalışma prensipleri aşağıda belirlenmiştir. Bakın bir bilgisayar programının çalışma prensiplerini belirlemiş. Programa girilen bir K pozitif tam sayısı. Programa girilen bir K pozitif tam sayısı. 38, 39 ve 40'ı anlatıyoruz. Birlikte olacak, buraya göre olacak. K tam sayısı 2 üzeri A çarpı 3 üzeri B çarpı 5 üzeri C çarpı nokta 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 daha gidiyor. Asal çarpanlar artarak gidiyor bakın. M üzeri n biçiminde asal çarpanlarına ayrılıyor. Sonra asal çarpanlar küçükten büyüğe doğru olacak şekilde üstleri sırasıyla yazılıp oluşan sayı programdan çıkıyor. Programa giren örneğin 63 sayısını vermiş. 63 sayısı. Yani 2'ye bölünmese bile tamam. Mesela örneğin demiş. Örneğin 63 sayısını asal çarpanlarına ayırdığımız zaman nedir? 2'ye bölünmez. 3'e bölünür 21, 3'e böldün 7, 7'ye böldün 1. Normalde 63 sayısı 3'ün karesi çarpı 7 üzeri 1. Ama asal sayıları küçükten büyüğe doğru yazmak zorundasın diyor. Hocam bende 2 yoktu. Olmasın. Üzerine 0 verirsen 2'yi yazabilirsin. Çünkü 2 üzeri 0 1'e eşit olduğu için sıkıntı yok. 2 üzeri 0 3'ün karesi. 3'ten sonra 5 gelecek yok ama olsun 5 üzeri 0 yaz. Sonra 7'nin birinci kuvveti şeklinde yazdım. Bu sayının kodu ne o zaman biliyor musunuz? Üstlerini alıyor musunuz? 0, 2, 0, 1. Üstlerini alıyor musunuz? Kodumuz bu. Bilgisayarın kodu bu. Bakın çok basit bir soru. Buraya kadar yine ben soruyu çözmedim. Yine uzunca bir şekilde anlatmış. Size anlatmaya çalıştım. Uzunca bir şekilde anlatmış. Ben özetledim anlatılanı. 38. sorudan başlıyorum yapmaya. 38. soruda demiş ki 700 sayısı hangi sayı olarak programdan çıkar? Hemen 700 sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. 7'ye böldünüz 100. 2'ye böldün 50. Niye 7'ye böldüysem 7'den başlayalım direkt. Neyse önemli değil. 50. 2'ye böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Yani normalde 700 sayısı 2 üzeri 2, 5'in karesi 7 üzeri 1 şeklinde yazılacak. Ama 2'den sonra gelmesi gereken 3 asal sayısı var. O yok bölenler arasında ama adam yine yazın diyor. Üstüne 0 koyalım diyor. 2 üzeri 2 var zaten. 2 var zaten. Üzerinde 2 var. Olması gereken sayı 3. Burada yok ama ben yazıyorum. 3 üzeri 0. 5'in karesi çarpı 7'nin birinci kuvveti. O zaman 700 sayısının bilgisayar programındaki kodu üstleri alıyormuşuz. 2, 0, 2, 1, 2021 arkadaşlar. Tamam mı? Programdan hangisi olarak çıkar? 2021 şıklarda vermemiş herhalde. Girilen 700 sayısı hangi sayı olarak programdan çıkar? Evet, hata yapmışlar burada. Çünkü 2'den sonra 3 gelmesi lazım. Niye onu yazmamışlar? Sonra asal çarpanlar küçükten büyüğe doğru olacak şekilde üstleri yazılıp oluşan sayı programdan çıkıyor. Programa giren sayı demek ki örneğini okuyorum. 63 şıklarda yok. Acaba biz mi hata yaptık? 0, 2, 0, 1 şeklindeydi. Mesela orada 5 yoktu. Biz koyduk. Bizimkinde de yok.
Evet, hata yapmışlar. Şıklara koymamışlar arkadaşlar. Sıfırı atlamışlar nedense. 3'ü de koymaları lazımdı. Yani muhtemelen benim tahminimce cevap anahtarında Denizli şıkkı demesi lazım. Evet, Denizli demiş. 221 olarak almış. Sıfırı da eklemek zorunda. Evet. Diğer soruya bakalım. Programa giren 39. soru. Programa giren A ve B sayıları sırasıyla 3P2 ve 1P3 olarak programdan çıkmış. Şimdi asal çarpanlarını ayırmışlar demek. Bakın A sayısı programdan 3P2, B sayısı da programdan 1P3 şeklinde çıkmış. A bölü B'yi soruyor bize. Bakın bunları bölmüyorsunuz. Bu programdan çıkmış halleri. Programdan çıkış nasıldı? Asal çarpanları ayırdıktan sonra kuvvetlerini yazıyorduk ve asal çarpanları da küçükten büyüğe doğru ayırıyorduk. Şimdi ben kafamdan A sayısını yazıyorum. A sayısı ilk asal sayı 2 olduğu için 2 üzeri demek üstlerini yazıyorduk ya 3'müş. Sonra 3 gelecekti. 3 üzeri P'ymiş. Sonra 5 gelecekti. 5 üzeri 2'ymiş demek ki arkadaşlar. Bakın A sayısı 2 yazdığına göre. B sayısı ilk yazılan 2 olmak zorunda. 2 üzeri 1. Sonra 3 olmak zorunda. 3 üzeri P. Sonra 5 üzeri 3. Ve bize bunların oranını istemiş. Oranladık. Çarpım durumunda sadeleştirme yapabilirim. Bunlar zaten birebir aynı, birbirini götürdü. İsterseniz direkt sadeleştirelim. İsterseniz çarparak yapalım. Fark etmez. Mesela 2'den burada 3 tane var. Burada bir tane var. Bu bir tane 2. Buradaki bir tane 2'yi yer ve yukarıda sadece 2 üzeri 2 kalır. 5'ten mesela burada 2 tane var. Burada 3 tane var. 2 tanesi 3 taneden 2 tanesini yer. Bir tane 5 kalır. Yani 5. 2'nin karesi 4 bölü 5. Cevabımız 4 bölü 5 B şıkkı olacaktı. Evet, 38. soru dediğim gibi hata yapmışlar orada. Ona göre düşünün. Şıkların tamamında hata yapmışlar. 3'ü atlamışlar nedense. 3 atlanmayacak arkadaşlar. 3'ü koymak zorundasınız. 2, 5, 7 şeklinde göstermeye çalışmış ama hatalı. Evet. Diğer soru. 40. soru da buna bağlıydı. Programa girilen C ve D sayıları, programa girilen C ve D sayıları, programa girilen C ve D sayıları sırasıyla programdan 1, 2, 3, 4, O, 2'nin, 3'ün, 5'in, 7'nin 4. kuvvetine kadar. Neyse. D sayısı da 4, 3, 2 diye çıkmış. Buna göre C çarpı D, C çarpı D girilse programdan ne çıkar şeklinde soruyor. Şimdi C sayısı girilmiş böyle çıkmışsa ben bir C sayısını yazayım. C sayısı o zaman 2'nin birinci, 3'ün ikinci, 5'in üçüncü ve 7'nin dördüncü kuvveti. Bu şekilde olacak.
D sayısı da böyle çıkmışsa D sayısını da yazayım. 2'nin 4., 3'ün 3., 5'in 2. kuvveti şeklinde. Bu şekilde. Normal demek sayılar buymuş. Tabi bu sayıları bulmamız çok güç şimdi. 7'nin 4. kuvvetini falan bulamam. C çarpı D'yi istemiş bizden. Yani 2 üzeri 1 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in 3. kuvveti çarpı 7'nin 4. kuvveti çarpı D, yani 2'nin 4. kuvveti çarpı 3'ün 3. kuvveti çarpı 5'in karesini istemiş. Bunu çarpacağız. Arkadaşlar bakın çarpım durumunda parantezleri bazen dağıtarak çarpmaya çalışan arkadaşlar var. Aman ha. Çünkü dağıtma özelliği sadece çarpmanın toplama üzerinedir. Çarpmanın çarpmanın üzerine bir dağılma özelliği yok. Peki hocam nasıl yapacağız? Birleşme özelliği var çarpmada. Parantez yokmuş gibi parantezleri kaldırarak, hadi gibiyi de geçtik. Parantezleri kaldırarak düşüneceksiniz soruyu. Şöyle bir şey burası. Çarpım durumunda üslü sayılarda tabanları aynı olanların üstleri toplanır. 2 üzeri 1 artı 4'ten 5. 3 üzeri 5. 5 üzeri 5 ve 7 üzeri 4. Çarpımımız bu. 2 üzeri 5, 3 üzeri 5, 5 üzeri 5, 7 üzeri 4. Bunun da bilgisayardan program çıkışı 5, 5, 5, 4 olacak. Yani 5554 olarak programdan çıkacak. Edirne şıkkı olacak arkadaşlar cevabımız. Bence çok basit, sorulası bir soru. Güzel bir soru düşünülmüş. Dikkat edin. Artık çok yardımcı oluyorlar bakın sorularda. Her zaman diyorum, her zaman diyorum ÖSYM artık öyle çok bilgiye değil de aradığı 3 tane şey var adamın. Okumayı biliyor musunuz? Evet, ciddi anlamda bunu soruyor. Yani ciddi anlamda okuyabiliyor musun? Okuduğunu anlayabiliyor musun? Mal mısın değil misin ona bakıyor. Okuduğunu anlayabiliyor musun? Okuduğunu anladıktan sonra da 4 işlem yapabiliyor musun? 4 işlemin işte içinde de hafif üslü, köklü, mutlak, basit eşitsizlik onları da istiyor. Yani 4 işlemden kastı sadece toplama, çıkarma, çarpma değil. Olmazsa olmazı matematiklerin bu çarpanlar ayırmadır, üslü sayıdır, köklü sayıdır, bunları biliyor musun diye. Ha baktı üstünün de köklünün de böyle hani bilemeyeceğin tarzda veya herkesin bilmesi biraz güç olan, unutabileceği şeyleri de yine soru içinde veriyor sana. Hani bak bu kuralı da vardı bunun gibisinden. Eğer çok farklı bir kuralsa, ha üstler toplanır, çarpımda üstler toplanır. Bunu muhtemelen yukarıda açıklamaz. Bunu bilmenizi ister veya bir üslü sayının ne olduğunu bilmenizi ister ama bazı yayın evleri abartıyorlar. Onu bile sorun içinde anlatıyorlar. Bu soru da öyle bir soru. Her şeyi çok güzel anlatmış. Dediğim gibi yani bu soruyu bir öğrencinin yapabilmesi için tek bilmesi gereken şey sanırım çarpma. Çarpanları ayırma daha doğrusu, bölme. Çünkü sayıları çarpanlara ayırıyoruz, bölüyoruz. Bölmeyi biliyorsa şu yukarıyı okuyan aklı selim bir insan bu soruyu yapar. Sadece bilmesi gereken 100'ü 2'ye bölebiliyor mu? 50 çıktı. 50'yi 2'ye bölebiliyor mu? Şeklinde.
Emin olun konuşabilsem çok şeyler <laughs> anlatacağım size ama. M ve N birer pozitif tam sayıdır. 75 çarpı M eşittir N küp. M artı N en az kaçtır? En fazlasını isteyemez. Ucu bucağı yok çünkü. N'ye sonsuz değer verebilirim. En azını ister. Peki nasıl yapacaksınız? Evvela şu 75 sayısını hemen bir asal çarpanlarına ayırayım. 2'ye bölünmez tabii. 3'e bölünür 25, 5'e bölünür 5, 5'e bölünür 1. 3 çarpı 5'in karesi çarpı M, bakın 75 yerine bunu yazdım, eşittir n küp. Şimdi adam diyor ki karşı tarafın bir sayının küpü. Bu tarafın da bir sayının küpü olması lazım. Çünkü bunlar pozitif tam sayı. Bakın bu tarafın da bir sayının küpü olması lazım. Peki nasıl olacak? Şimdi 5 diyor ki, biraz küçük yazmayayım. Büyük yazayım şöyle. Şimdi 5 diyor ki ben bir küp olma yolunda 2 adım kat ettim ama hala bir şeyin küpü yani bir küp değilim. Eksi yine bir tane 5'e ihtiyacı var. Kendisinde zaten 5'in karesi var. Bir tane 5'e ihtiyacı var. O yüzden M sayısının içinde 5'in birinci kuvveti olmak zorunda ki 5'in karesiyle eşleşsin, küp olsun. Hocam niye küpe kastık bu kadar? Çünkü burada küp verilmiş. Dördüncü kuvvet olsaydı 5 üzeri 2 olsun isterdi. Beşinci kuvvet, yani ne eksikse ona tamamlayacağız işte. Tek tek anlatmaya gerek yok. 3'e baktık. 3 diyor ben çok eksiğim. Daha ben birinci kuvvetteyim diyor. Küp olabilmem için 2 tane daha 3'e ihtiyacım var diyor. M'ye söylüyoruz. Bize bir de 3'ün karesini ver diyoruz. Adam olsun diyoruz. Tamam. O zaman M sayısının alabileceği en az değer, peki en çok değer sınırsız. Yani M sayısının içine 2'nin küpleri, 7'nin küpleri, 10'un küpleri falan da karıştırabiliriz. O büyür. En az değeri ama olmazsa olmazımız. M sayısı içinde olmazsa olmazımız bunları tamamlayabilebilmesi için 5'in birinci kuvveti ve 3'ün karesi kesinlikle olacak. Yani M sayısı kesinlikle 5 çarpı 9'dan 45'e eşit olacak. M sayısı 45 arkadaşlar. Kesinlikle. M'yi bulduk. Peki M sayısı 45 olursa bundan sonraki süreç ne olur? Şimdi 3 çarpı 5'in karesi çarpı M sayısı yerine de 45 yazıyoruz. 45 yazdık. Eşittir n küp. 45'i niye yazdık? 45'i de 3'ün karesi çarpı 5 yazabilelim diye yazdık. Yazdık. Niye yazdık bunları? Böyle olsun diye istedik. Bunları birleştirelim. Böyle olsun diye istedik. N küp. Bakın hepsinin tepesinde 3 var. Silebiliriz. N de buradan 3 kere 5'ten 15'e eşit. M'nin alabileceği en küçük değer 45. Dolayısıyla N'nin de alabileceği buna bağlı olarak en küçük değer 15. Toplamını istemiş. 45 artı 15'ten cevabınız 60 olacak arkadaşlar 41. soruda. Evet, soru 42.
42. soruda x ve y birer tam sayıdır demiş. 42. soruda x ve y birer tam sayıdır. X ve y birer tam sayıdır. 120 çarpı x eşittir y kare x artı y'nin en küçük değerini demiş. Dediğim gibi en büyük isteyecek halin yok zaten. Aslında deminki küpten sonra çok basit oldu bu soru. 120'yi hemen asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 60. 2'ye böldüm 30. Ha, fazlalığı var. Tamam, anladım ben niye ondan sonra sorulmuş diye. 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 120 sayısı yerine ben 2'nin kübü 3'ün birinci kuvveti çarpı 5 yazabilirim. Çarpı x'imiz var eşittir y kare. Şimdi bunlar yine birer tam sayısı ve karşı tarafta bir şeyin tam karesi varsa, bir şeyin karesi varsa bu taraftarda da bir şeylerin karesi olacak. Ha, bir şeyin karesi var, fazlalığı da var. Yok, fazlalık da olmayacak. Yani birebir kare olsun ki demin nasıl hepsinde üçler var dedik, sildik burada. Burada da silebilirsin o kareleri. Ha, yani işte kare var hocam, 3 var. Bize kare lazım da üçüncüsü kuvveti var. Bir tane yok, olmaz. Bir tane fazla olmayacak. Yani ne eksik ne fazla. Şimdi bakıyorum. X'ten 3 tane var. X'ten 2 tane lazımdı. 3 tane var. Ne yapalım? Bir tane daha koyalım bari ki 4 tane olsun. Onlar da 2 üzeri 2 ve 2 üzeri 2 diye parçalansın. Bakın mantığı bu. Yani fazla olması da kendini kurtarmadı. Eksik olunca tam ekliyorduk. Mesela 3 tane eksik ekleyeceğiz de bundan fazla yok. Fazla da ne eksik ne fazla. Şimdi 2'den 3 tane var. Yok. 2'den 2, 2'nin karesi olmak zorunda. 2'den 3 tane var. Ne yapalım? Bir tane daha alayım ki bari 2'den 4 olsun. Onlar da 2'nin karesi 2'nin karesi diye parçalansın. Yani x sayısının içinde bir kere kesinlikle 2 olmak zorunda. Bir tane ama ha. Bir tane 2 üzeri 1. 3'ten bir tane var. Kesinlikle bir tane daha 3'ün birinci kuvveti olacak ki 3'ün karesi olsun. 5'ten yine bir tane var. Yine 5'in birinci kuvveti olacak ki 5'in karesi olsun. Yani x sayısı 2 çarpı 3 çarpı 5'ten kesinlikle alabileceği en az değer 30'dur. Peki x'e bu değerleri verdiğim takdirde işlem ne yöne gidiyor? 2'nin kübü çarpı 3 çarpı 5 çarpı x yerine 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 değerini verdik. Eşittir y kare. Bunlar eşleşti 2 üzeri 4. Bunlar eşleşti 3 üzeri 2. Bunlar eşleşti 5 üzeri 2. Eşittir y kare. Hop, çiziyor muyum? Hayır, çizemiyorum. Şu 4 var. Şu 4'ü de parçalayayım. 2 üzeri 2, 2 üzeri 2, 3 üzeri 2, 5 üzeri 2. Bakınız hepsinde artık 2 var. Sildim. O zaman y sayısı 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 5 kere 12 60. Y sayısı 60'a eşitmiş. X artı y'yi soruyor arkadaşlar. 30 artı 60'tan cevabımız 90 arkadaşlar. Şimdi yine bir şeye de dikkat etmek lazım. Birer tam sayıdır demiş. Şıklara bakmamıştım ben.
41. soruda bir önceki soruda pozitif tam sayı olduğunu söylemiş. Aşağıdaki soruda tam sayı olduğunu söylemiş. Müthiş bir ayrıntı. Şıklara baktık. Eksiği görünce ben zaten onu okuma gereği duydum. Şıklarda 90 cevap var. Edirne cevabı var. Edirne işaretleriz. Muhtemelen cevabı Edirne değildir. Tahmin ettiğim şeydir. Arkadaşlar kare ifadeden bahsediyoruz. Kare ifadeden bahsediyoruz. Sonuçta 60'ın karesi ile 60'ın karesi ile eksi 60'ın karesi aynı şeyler. Ve bizden x artı y'nin en küçük değerini istediği için x yerine 60'lı bir şey olduğunu biliyorum. Kesinlikle 60 olacak ama işte eksi 60 olabilme durumu da var. X yerine eksi 60 verirsem 30 artı eksi 60'tan cevap eksi 30 olur. Şıklarda var. Bursa şıkkı. Muhtemelen cevap da Bursa. Evet, bakayım cevap Bursa. Dikkat edin buna. Çok ayrıntı. X ve Y'ye tam sayı demiş. Diğer soruda pozitif tam sayı demişti. O yüzden diğerinde böyle bir olaya girmedik ama bunda giriyorum. Tam sayı dediği için şıklarda neyse ki 3 tane eksi bir şık olunca ampulü yaktı bende. Zor ama yani hani heves ediyorsun, yapıyorsun. Böyle bir şey ki handikap ki bulduğun şıkta, bulduğun cevap da şıklarda var. Yazık, günah olur ve ayıptır yani böyle bir şeyle yapmaları. En azından hani 90'ı keşke şıkka koymasalardı. 43. soru arkadaşlar. X ve Y birer doğal sayı. Bu sayma sayıları konusunda hep dedim hani çok basit bunlar. Doğal sayı neymiş, sayma sayısı neymiş, niye yazıyoruz? İşte önemli, buralarda kullanırız. Her soruda sayının karakteri, cinsiyeti önemli bizim için, vereceğimiz değerler için derken bunları kastediyorduk. Y eksi 2'nin dördüncü kuvveti. Dördüncü kuvvet arayacağım. Ne yapabilirim? X artı y'nin en küçük değeri istiyor. Ya burada eksi y biraz güzel bir şey. Eksi 2 vermesi. Sıfırlayabilirim ben bunu. Sıfırlayabilirim. Yazarken aklıma o geldi. Şimdi hemen öğrendik 41-42'de 1260'ı asal çarpanlarınızı ayırasınız. Ondan sonra küplü şeyler elde edesiniz geliyor. Ama buradaki dördüncü kuvveti yok etmek benim elimde. Yani dördüncü kuvveti istersem hiç ederim ben. Yani ikinci kuvvet, birinci kuvvet ederim. Nereden buluyorum kendime bu özgürlüğü? Burası sıfır olursa sıfırın bütün kuvvetleri aynıdır, sıfırdır. Yani burası dördüncü kuvvet olmuş, ikinci kuvvet olmuş, üçüncü kuvvet olmuş, birinci kuvvet olmuş, hiçbir önemi yok benim için. Bir de en küçük değer istiyor ki dediğim gibi her zaman onu istemek zorunda. Ha, bu benim işimi çok kolaylaştırıyor arkadaşlar. Ne yapıyorum? Diyorum ki y eksi 2 eşittir 0 olabilmesi için y x 0 güzel bir sayı. Y'yi 2 alırsak arkadaşlar, y'yi 2 alırsak 1260 çarpı x küp eşittir. Y yerine de doğal sayı demiş. Oradan da bak beni Yer alıyor mu? Yer alıyor tabii. Güzel yerden yakalamış. Y yerine 2 verdiğin zaman 2 eksi 2'nin 4. kuvveti. Yani 1260 çarpı x küp eşittir 0'ın 4. kuvveti. 0'ın bütün kuvvetleri 0 zaten. 1260'ı ne ile çarparsan 0 olur? Tabii ki 0 ile x de 0'dır. Y de 2'dir. İkisinin toplamını istemiş. 0 artı 2'den 2'dir arkadaşlar cevap. Evet, 43. soruda bu. Bundan sonraki konumuz bölme, bölünebilme, sonra EBOB, EKOK anlatımı.